Şimdi de ekranda gördüğünüz şu sepetin tasarımını yapıp daha sonra da böyle hasırla kaplama yapacağız arkadaşlar. Bunun için yine yeni bir sayfa açıyorum. Arka fonu değiştirdik. Bu sefer yine şeytanın bacağını kırıp ön düzlemden başlayacağım. Şimdi öncelikle hasırın yanındaki hani çoğalttığım şekilleri oluşturacağız. Daha sonra da zaten üzerine inşa edeceğiz sepetimizi. Bunu katılayalım. Orta düzlem dedik. Fazla olsun iki yüz milimetre dedim ve onayladım. Şimdi sağ düzleme geldim. Şuradan üç noktadan bir yay yapacağım. Şunu biraz şöyle çekelim. Objeleri ötele dedik. Ve şunu yaklaşık dört milimetre yapalım. Tamam dedik. Şimdi şu arada fazlalıkları keselim. Çünkü bana şu iki yayın arasında kalan kısım gerekiyor. Tümünden ve her ikisinden deyip buraları temizleyeceğim ve bana sadece şurası kalacak arkadaşlar. Buradan geliyorum çizim kısmına. üç boyutlu çizime geçiyorum. Ve gelip şurayı tutup objeleri dönüştür diyeceğim. Daha sonra bunu onaylıyorum ve şunu gizliyorum arkadaşlar. Şimdi hatırlarsanız süpürerek katı oluşturda iki tane e, profil çizip onları işte bir tane yol profili, bir tane işte yol boyunca sürükleyeceğimiz bir profil çiziyorduk. Ya da gelip şuradan dairesel profili seçip sadece yolu seçerek ve buraya e, hani dairesel yaptığımız için dairenin de çapını belirleyerek basitçe süpürme ile katı oluşturma yapabiliyorduk. Burada onu yaptık arkadaşlar. üç milimetrelik bir daireyi yol boyunca süpürdüm. Şimdi bunu yaptıktan sonra üst düzlem işimi görecektir. Üst düzleme geldim. Çizim açtım. Şöyle sepetimin merkezini belirleyecek bir tane yol çizdim. Burası da yaklaşık yüz kırk olsun, tamam. yüz kırklık bir şey yaptık. Hatta şunu bir de yardımcı elemana çevirelim ve bunu katılayalım. Çünkü onun etrafını döndürme işlemi yapacağım.
Evet. Burayı yaptık arkadaşlar. Şimdi geliyorum dairesel çoğaltma diyeceğim. Yön olarak bunu seçiyorum. Gövde çoğaltacağım. Şunu seçtim. Ve üç yüz altmış derecede elli tane olarak çoğalttım bunu ve onaylıyorum. Evet, burası tamam. Şimdi geliyorum şu ortadakine artık ihtiyacım kalmadığı için ekle diyorum. Unsurlar dedim. Gövdeleri sil ve tut deyip şuradakini seçiyorum ve onaylıyorum arkadaşlar. Bakın yanlış oldu. Nedeni ne? Hemen geliyorum şunu düzenlemeye. Seçtiğim kısmı tut dedim. Oysa ki sil demem gerekiyordu. Gövdeleri sil dedim ve onayladım. Şimdi şunu bir kaydedelim çünkü bilgisayarı yoran bir özellik. O yüzden her an kapanabilir. Şimdi parça bir olarak masa üstüne kaydediyorum. Çünkü deminki parçayı kaydetmiştim. Demin yaptığım sepeti zaten size vereceğim. Şimdi geliyorum tekrardan üst düzleme. Bir tane yeni e, düzlem atacağım. kırk dokuz milimetre yaptım ve tam şu üst yüzeye yapışık hale getirdim ve onayladım. Yeni düzleme gelip bir çizim açıyorum. Ve bunu dik bak diyeceğim. Şuranın çapı iki yüz elli altı olsun. Tam sepetin ortasına denk gelmesini istiyorum çünkü. Ölçülendirme komutuna girersem ölçülendirmeye devam edeceğim ama hı. Merkezden hani sepetimizin ortasını yüz kırk vermiştik. Bunu da yine yüz kırka çevirdim. Ve şunu şöyle tutuyorum. Şuna göre dikey yap dedim. Ve çizimimi siyahlaştırdıktan sonra onaylıyorum arkadaşlar. Geliyorum şu kısma. Gizle dedim, artık onunla ihtiyacım kalmadı. Yani düzlemi gizledim bu arada. Üst düzleme geldim. Çizim açtım ve dik baktım. Yanlış oldu. İstediğim düzlem o değil. Sağ düzleme geldim. Çizim açtım. Şarjımız bitiyor. Şarja takalım bilgisayarı. Tamamdır. Şimdi dik bak diyorum. Şimdi çerçeve, çerçeve diyorum. Sepetimizin etrafına bir figürle, yani sepetimizin ağız kısmını oluşturacağız diyelim. Buraya geliyorum. Bir tane altı köşe alıyorum. Şurayı yatay yap dedim. Ve her bir kenar uzunluğunda üç milimetre olarak belirledim. Şimdi geliyorum bununla şu çizgiyi delme yap diyorum. Ha, bir dakika, çok büyük olmuş arkadaşlar şu. Şimdi şunu bir onaylayıp tekrar şuraya girmek istiyorum.
iki yüz elli yapalım bakalım. iki yüz elli de biraz fazla gibi, iki yüz kırk sekiz yapalım. Bakalım. Evet, iki yüz kırk sekiz daha iyi. Şimdi şu son yaptığım çizime geldim. Dik bak diyorum. Şimdi şu kenarların hepsini yardımcı elemana çevireceğim. Bunları yardımcı eleman yap dedim. Şimdi geliyorum daire komutuna. Tam şunun ortasına gelecek şekilde. Bakın ortalama hizası çıktı. Daha sonra geliyorum şunların hepsini de birbirine teğet olacak şekilde birkaç tane daire atacağım. Şuraya da dairemizi atıyorum. Şimdi gelip şu fazlalıklardan bir kurtulalım. Bunlardan kurtulduk. Burayı da onaylıyorum ve çıkıyorum. Şimdi geliyorum. Süpürerek katı oluştur diyeceğim. Profil olarak bunu seçiyorum. Yol olarak da şu yeni yaptığımız daireyi seçtim. Elbette ki böyle bırakmayacağım. Seçenekler kısmına geldim. Profil kıvrılması vereceğim buna. İsterseniz derece verebilirsiniz. İsterseniz radyan verebilirsiniz. Ya da devir de verebilirsiniz. Ben derece yapacağım arkadaşlar. Derece olarak da bin dört yüz kırk derece verdim. bin yüz kırk değil. bin dört yüz kırk olacaktı. Çünkü üç yüz altmışın katlarını ister arkadaşlar. Derece verdiğimiz için tam turu üç yüz altmıştır. Onuna göre bir şeyler vermeniz gerekiyor. Bilgisayarı biraz yorduğu için uzun sürer işlem ama hiçbir yere dokunmadan bekleyelim. Sandığımdan daha uzun sürdü. Demin çizerken bu kadar uzun sürmemişti aslında. Evet, şunu da bir kapat kaydedelim. Çünkü her an kapanma ihtimaline karşın. Şimdi geliyorum şu alt kısmını kapatacağız. Üst düzleme geldim. Tekrar bir düzlem oluşturuyorum. Bu sefer de tam tersine çeviriyorum. Tam ortasında olduğu için üst düzlemimiz. Onayladım. Yeni açtığım düzleme çizim açıyorum. Şimdi ortaya bir daire atalım. Çapını sonradan belirleyeceğim zaten. Yine bunu orijine göre dikey yapacağım. Merkezi yine yüz kırk olacak.
Şöyle göz kararı getirelim arkadaşlar. Evet, böyle iyi gibi oldu. Bir de tam bir değer verelim şuna. yüz altmış bir seksen dört mü? yüz altmış iki işimizi görecektir. Ve bunu geliyorum. Katıla diyeceğim. yirmi milimetre çok olur. on milimetre diyelim ve orta düzleme alalım. Şimdi şunu da artık gizleyebiliriz. Bir de gelip şu keskin köşeye bir radius attık mı sepetimizi oluşturmuş olacağız. Şimdi sepetimiz şöyle. Şimdi buna hasır bir renk getireceğiz. Bunu nasıl yapıyoruz hemen kısaca göstereyim. Herhangi bir şeyle kaplayabilirsiniz bu arada. Parça bir dedim. Şimdi normalde hani biz hep şuradan renk veriyoruz ya, artık gelişmiş kısmına geçeceğiz ve şuradan bir e, JPEG çağıracağız. Ben az önce indirip masa üstüne kaydetmiştim. Şimdi şuradan tüm dosyalar demezseniz JPEG dosyasını göremezsiniz. Şunu seçiyorum ve aç diyorum arkadaşlar. Kaydet diyelim. Bunu da kendi uzantısıyla kaydediyor. Bakın şimdi ben hazır bir sepet indirmiştim direkt. Sepeti böyle koyuyor ya. Bunu şöyle büyüterek, şuradaki kenarları böyle çekiştirip büyüterek tüm sepeti kaplayacak şekilde yapabilirsiniz. Buna da son kez onay veriyorum ve sepetimiz hazır arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.